Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut R G. Bugün sizlerle Pik Pikachu oynuyor. Pokemon Go oynuyoruz. Minecraft Pokemon Go. Arkadaşlar e, yeni seriye hayırlı olsun. Bak burada Pikachu var. dokuz levelli. Demin arkadaşlar kırk beş levelini yakaladım. E, şimdi tekrar yakalayacağız. Gel şuraya. Hadi. Kaçıcı mı? Kaçacak mı? Hadi. Hadi. Haydi be. Kaçtı. Ben nereye düştüm bile? Evet. Evet. Nereye? Ve çıktı mı? Hayır, siz çıktı. Ve hadi. Kaçtı bile. Hadi bile. Ve şansımıza ne? Kaçtı bile. İyi kaçma. Bir kere bunu yakalayalım. Tamam neyse. Bu ne bile? Oha. Yakaladım şeye. Gel buraya. Şöyle. Bile kaçtı. Abi kaçma ya. on beş level. Arkadaşlar benim kırk bir level işte, bakabilirsiniz yani sol tarafta. Yakaladık. Evet. Şöyle biz başka Pikachu. Pikachu çok seviyorum lan ben. Pikachu. Pikachu demeyi çok seviyorum arkadaşlar. Orada on iki levellik var. Kasabilir arkadaşlar, onu çok özlüyoruz. Şöyle. Keşke haritayı aç-, açabilsek. on iki level, on iki level, on iki. Biz böyle ağaçlara dolanalım. Pikachu oynuyoruz arkadaşlar. Pikachu. Pikachu çok güzel bir şey. Hop hop öldük. on üç levelde hep görüyoruz. Görebiliyoruz. Arkadaşlar bu seri devamlı gelmesini istiyoruz. iki üç like alabilir miyim? Bir de abone olmayı unutmayınız. Bir de Metehan Aslan'a abone olunuz arkadaşlar. Buna kaç level? Of, yirmi dört level. Dur kaçma. Oha aldık. yirmi dört level.
Ok diyelim. Tamam neyse. Evet şöyle arkadaşlar yemeğimizi yiyelim. Pikachu arkadaşlar çok güzel. Böyle de yaparız falan. İlk bir biraz. Oha Pikachu. Bu ne? Kaç tane? Hemen kaç tane sen? Seni yakaladım dostum. Kaçma sadece. Arkadaşlar kasabilir çok güzel. Benim bilgisayarda sorun var. Pikachu kaç. Ben kaçtı kaçtı şey kaçtı. Ne düştü? Ben seni yakalayacağım dostum. Hayır. E, hangisi? on beş lira. Yakaladı beni ya. Yeter Pikachu. Hayır hayır. Bir dakika dur. Kaç artık kaç. Evet. Bizim adam öldü galiba. Başka yakalayacak ne var? Şöyle arkadaşlar yukarılara doğru dolanalım. Ya hani böyle evi gibi. Ah, Pokemon şeyimiz gitmiş. Bunu hiç kullanmadık ya, Master Bill. Arkadaşlar bir de bunu Game of'tan al, Game Mode'dan aldım. Game Mode birden aldım yani. Arkadaşlar ee, bu seri devamlı gelmek istiyorsanız sadece like, iki üç like o yeter, geliyor hemen video çekip atarım. Ben hemen video atıp atabilirim ya da bu ne? Bilmiyorum ne bu. Bunu yakalayabiliyor muyuz mu? Oha bu ne? kırk yedi level. Gel buraya.
Evet, yakaladık. kırk beş level, kırk yedi level. kırk yedi level miydi lan? Şöyle arkadaşlar, uf düştü. Bir tane daha yakalayalım. Videonun sonuna geliriz. Onunla. Saç kutusu, saç kutusu olabilir. Uzaklaş, uzaklaş. Bir şey yokmuş bir. He, böyle times set bir yapalım. Aa, yaratıklar çıkmasın. Neden type setup'ı arkadaşlar biz Pikachu oynuyoruz. <laughs> Pikachu arkadaşlar, bunun adı Pikachu. Çok güzel ad buldum. Ya şey ya, o Pikachu'lardan inşallah bulabiliriz. Pikachu'yu çok seviyorum ben. Pikachu. Şu kaçıncı ben? Şunu yakalayak bari. Hadi. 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 Oo, yakaladık. Yakaladık. Şöyle. Evet arkadaşlar, ee, biz böyle videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah, ben de yakalandık. Tamam, basit şimdi. Ee, arkadaşlar biz videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala da abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.